Selamlar. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldin. Tarih 28 Ekim Perşembe. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz. Fakat öncelikle bugünkü destekçimiz olan Lexus'a teşekkür etmek ve bülten içerisinde aslında daha ayrıntılı bir şekilde ulaşabilecek olduğum bir içerik seni bekliyor. Ama öncesinde çok hızlıca dikkat çekici olduğunu düşündüğümüz birkaç noktadan bahsetmek istiyoruz. Bültene girdiğinde buradaki işçilik, teknoloji, performans ve felsefe gibi konularla ilgili bazı açıklamaları görüyor olacaksın. Fakat orada benim dikkatimi çeken şöyle bir şey var. Lexus sahibi olmak başlığı altında aslında ne kadar premium bir hizmetin ortaya koyulduğunu görüyoruz. Her müşteriye özel bir Lexus danışmanı atanıyor olması, randevuyla 7 gün 24 saat boyunca showroom ziyaretlerinin gerçekleştirilebilmesi, Seyahat ettiğinizde aracınızı götürmek istediğiniz yere özel tırlarla transfer edilebiliyor olması, bir servis sürecinde yine Lexus marka ikame bir araç desteği sunuluyor olması, geri alım garantisinin olması ve hatta ihtiyaç duyulduğunda Lexus teknisyenlerinin oraya helikopterle ulaştırılması gibi oldukça premium hizmetler sunuluyor. Bununla ilgili acaba daha ne gibi ayrıntılar varmış dersen Aposto bültenine bakmanı tavsiye ediyorum. Ve Şimdi haberlerimizle devam ediyoruz. Gündem başlıkları. Remote Team Gusto tarafından satın alındı. Mastercard ödeme ağındaki bankaların kripto para hizmetleri sunmasına izin vereceğini açıkladı. Yıldız Ventures, Arya'nın kadın girişimler için başlattığı 100 milyon dolarlık kampanyasına yatırım yaptı. 3 Türk lider Global Meaningful Business 100 ödüllerinin sahibi oldu. Sırada haberlerimizin biraz daha genişletilmiş ama yalınlığını koruyan özetleriyle devam ediyoruz. Şahin Boydaş tarafından kurulan Remote Team, maaş ve insan kaynakları konusunda dijital çözümler üreten Gusto tarafından satın alındı. Gerçekleşen satın alma anlaşmasıyla birlikte Remote Team, Türk yazılımcılarıyla Gusto'nun 2000 kişilik ekibinin bir parçası haline geldi. Remote Team ve Gusto arasında yapılan satın alma anlaşmasının ise finansal detayları henüz paylaşılmadı. Mastercard, Money2020'de geniş kripto para birimi çözümlerinin ve hizmetlerinin benimsenmesini ve sunmasını kolaylaştırmak için çok yönlü bir ortaklık yaptığını duyurdu. Şirket bu kapsamda kripto para birimi şirketi BACT ile anlaşma imzaladı. Mastercard'ın bu ortaklığıyla tüketicilerin de dijital varlık ekosisteminde genişletilmiş bir deneyim yaşaması hedefleniyor. Türkiye'nin girişim sermayesi şirketlerinden Yıldız Ventures, Arya'nın Beyond the Billion işbirliğiyle başlattığı Türkiye ve komşu ülkelerde kadın girişimcilere 100 milyon dolar kampanyasının ilk destekçilerinden birisi oldu. Arya Kadın Yatırım Platformu bu kampanyayla 2023 yılı sonuna kadar kadın ortaklı girişimcilere yapılan yatırımları arttırmayı hedefliyor. Böylesine değerli bir çalışmada emeği geçen herkesi tebrik ediyoruz. Sırada günün son haberine geldik. Küresel bir ağ ve içerik platformu olan Meaningful Business, Birleşmiş Milletler küresel kalkınma amaçlarını destekleyen, iş liderlerinin olağanüstü katkılarını kutlayan Meaningful Business 100 ödül programının 3. yılında kazananlarını duyurdu. Türkiye'den ödül alan isimler, Meddis kurucusu Melis Büyüksan, fazla gıda ortağı ve CEO'su Olcay Silahlı ve Tabit kurucusu Tülin Akın oldu. Kendilerini tebrik ediyoruz. Bugün de haberlerimizin sonuna geldik. Dileriz ki ilgi çekici, merak uyandırıcı ve öğretici bir içerik olmuştur. Yarın yeniden buluşuncaya dek kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Tschüss, ciao ve de bye.